Dengeyi etkileyen faktörler. Üçüncü testimize geldik. Tepkimesi için otuz beş derecede K C değeri üç iken seksen beş derecede K C değeri sekizdir. Yukarıdaki tepkime ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Dikkat ederseniz sıcaklığın artması K C değerini arttırmış. Doğru bir orantı var. Doğru bir orantı olması tepkimenin endotermik olduğunu gösterir. Tepkimenin endotermik olması ısı alan anlamındadır. Bir doğru. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerin ısı kapsamından büyüktür. Delta H ürün eksi giren. Endotermik ise sonuç pozitif çıkmalı. Bu sonucun pozitif çıkması için ürünlerin enerjileri toplamı girenlerden büyük olmalı. Doğru bir ifadedir. elli derece otuz beş derece ile otuz beş derece ile seksen beş derece arasındadır. K C'si otuz beş derecede üçü gösteriyor. seksen beş derecede sekizi gösteriyor. O zaman elli derecede de bu ikisinin arasında olmak zorunda. üçten büyük olmak zorunda. sekizden küçük olmak zorunda. Ama üçüncü seçenekte K C'nin sekizden büyük olduğunu söylüyor. Hayır. sekiz ile üç arasında bir değerdir. Yanlış olan üç olur. bir litrelik bir kaba T derecede sıfır nokta altı mol X iki, sıfır nokta altı mol Y iki gazları konuluyor. Tepkimesine göre sistem dengeye geldiğinde kapta sıfır nokta dört mol Z iki, sıfır nokta dört mol T iki bulunuyor. Başlangıçta sıfır nokta altı mol Z iki ve sıfır nokta altı mol T iki gazları konsaydı tepkimenin denge sabiti kaç olurdur diye soruyor. Denklemi yazıyorum. X iki artı Y iki, Z iki artı T iki şeklinde sıfır nokta altı mol, sıfır nokta altı mol alındı. Dengeye geldiği zaman sıfır nokta dört mol Z iki ve sıfır nokta dört mol T iki olduğunu söylüyor. O zaman sıfır virgül dört mol sıfır virgül dört mol oluşmuş anlamına gelir. Ürünler tarafında artış varsa girenler tarafında azalış olacak. Katsayılar birbirine eşit. sıfır virgül dört mol azalma meydana gelecek. Hem X hem Y'de. sıfır virgül iki mol, sıfır virgül iki mol. Birer litreydi. bir litreye bölüyorum. Denge sabitini bulacağım. sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül dört bölü sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki. Buradan çıkan sonuç dörttür. Ama cevap dört değil. Çünkü tepkimede başlangıçta sıfır nokta altı mol Z iki ve sıfır nokta altı mol T iki diye söylüyor. İlk başta biz tepkimeyi bu yönde yaptık. Ama şimdi tepkimeyi diğer yönde. Yani tepkimeyi ters çevirmemizi istiyor. Tepkime ters çevrilirse Z iki artı T iki eşittir X iki artı Y iki şeklinde olursa tepkime ters çevrildiği için K C'de çarpmaya göre ters olmak zorunda. O da bir bölü dört yapar.
Yukarıdaki denge tepkimelerinin hangilerinde sıcaklık arttıkça denge sabitinin sayısal değeri küçülür? Ters bir orantı var. Ters orantı varsa egzotermik anlamına gelir. Hidrojen molekülünden atomların oluşması bu endotermik bir olaydır. Olmaz. Yanma olayıdır. İkincisi. Üçüncüsü de yanma olayıdır. Yanma olayları dışarıya ısı açığa çıkar. Yani egzotermiktir. Bu da istediğim sonuçtur. iki ile üç. Tepkimesi için dört yüz derecede K C değeri sıfır virgül altı, altı yüz derecede K C değeri bir buçuktur. Buna göre hangileri doğrudur? Dikkat ederseniz sıcaklık arttıkça K C değeri artıyor. Doğru bir orantı var. Doğru bir orantı varsa endotermiktir. Sıcaklık arttıkça denge sabitinin sayısal değeri artar. Doğrudur. Tepkime kabının basıncı arttırılırsa sistemin denge hali değişmez. Bu da doğrudur. Çünkü girenlerin katsayıları toplamı iki, ürünlerin katsayıları toplamı iki eşit olduğu için basınç ya da hacim değişimi sistemin dengesini bozmayacaktır. Sadece derişimleri değiştirecektir burada. Dengeyi ürünler yönüne kaydırmak için sıcaklığın düşürülmesi gerekir. Biz endotermik olduğunu söylemiştik. Karbondioksit artı hidrojen artı ısı, karbon monoksit artı su. Sıcaklığı düşürürsem tepkime azalan yöne doğru, yani girenlere doğru kayar. Ama seçenekte ürünlere kayacağını söylüyor. O yüzden yanlış olur. Doğru cevap bir ve ikidir. Beşinci soru. Kapalı sabit hacimli bir kapta tepkimesi dengedeyken hangileri P C L beş miktarını değiştirir diye soruyor. Sabit hacimli kap helyum gazı eklemek hacmi değiştirmez. Hacmi değiştirmediği için derişimleri değiştirmez. Etkisi olmaz. Sıcaklığı artırmak. Gördüğünüz gibi delta H sıfırdan büyük. Yani endotermik bir tepkime, ısıyı girenlere yazdım. Sıcaklığı arttırırsam tepkime ters yöne doğru kayar. Ters yön P C L beşin olduğu yöndür. O da P C L beşin artmasına sebep olacaktır. Klor gazı eklemek. Kloru eklersem tepkime zıt yöne doğru, yani P C L beşin olduğu yöne doğru kayacaktır. Bu da P C L beşin miktarını arttırır. O yüzden cevap iki ve üç olur.
Soru altı. Şekilde sabit hacimli kapta A iki, B iki ve A B gazları tepkimesine göre dengededir. Kabın mutlak sıcaklığı iki katına çıkarılıyor. Hangileri doğru olur diye soruyor. Gördüğünüz gibi egzotermiktir. Sıcaklığın artması K C değerini küçültür. Çünkü egzotermik tepkimelerde, egzotermik tepkimelerde ters orantı vardı. O yüzden birinci seçenek doğru. Ben sıcaklığı arttırdığım zaman sistem azaltmak amacıyla girenler yönüne doğru kayar. O da A'nın derişimini arttırır. Toplam basınç iki katına çıkar diyor. P V eşittir N R T yazarsam denge halindedir. Mol sabit, R sabit. Mol dikkat ederseniz katsayılar ikiye iki eşit olduğu için sabit. Hacim de sabit. Sıcaklık iki katına çıkarsa bunu dengelemek için basınç da iki katına çıkacaktır. Hepsi doğrudur. Soru yedi. Reaksiyonu dengededir. Bu reaksiyon için yargılarından hangileri yanlıştır diye soruyor. Sıcaklık arttırılırsa tepkimeyi tekrar yazalım. Sıcaklığı arttırırsam tepkimi azaltmak için girenler yönüne doğru kayar. Yani tepkime iki yönünde hareket eder. İki yönünde reaksiyon hızının azalacağını söylüyor. Bir defa sıcaklığın artması ister geri ister ileri tepkimenin hızını artmasına sebep olacaktır. Bir yanlıştır. Sıcaklık arttırırsa tepkime bir yönünde ilerler. Bir sıcaklığı arttırdığımız zaman iki yönünde ilerler demiştik. Bir miktar C O eklenirse, C O'yu eklersem tepkime azaltmak için ürünler yönüne doğru gidecek. Bu da bir yönüdür. O yüzden hepsi yanlış olur. Sekizinci soru, reaksiyonu dengedeyken işlemlerinden hangileri uygulanırsa K gazının derişimi artar diye soruyor. Basıncı azaltmak. Dikkat ederseniz girenlerin katsayısı ile ürünlerin katsayısı eşit. Eşit olduğu için tepkime yön değiştirmeyecektir. Bir yanlıştır. Sıcaklığı azaltmak endotermik bir tepkime. S artı R artı ısı K artı L. Sıcaklığı ben azaltırsam tepkime azalan yöne doğru, yani girenlere doğru kayar. Girenlere doğru kayarsa K'nın derişimi azalır. Benden artmasını istiyor. Olmaz. Üçüncü seçenek R gazı ilave etmek. R gazı ilave edersem tepkime R arttığı için azaltmak için ürünler yönüne doğru kayar. Ürünlere doğru kayması K'nın derişiminin artmasına sebep olacaktır.
Soru dokuz. Tepkimesinin elli derecedeki denge sabiti dört, yetmiş derecedeki denge sabiti dokuzdur. Dikkat ederseniz sıcaklık arttıkça K C değeri artmış. Doğru bir orantı var. Doğru orantı varsa endotermik tepkimedir. O yüzden birinci seçenek doğrudur. Basınç artarsa denge girenler yönüne doğru kayar. Basıncın artması, hacmin azalması derişimin artmasıdır. Tepkimenin çok molden az mole doğru hareket etmesidir. Girenlerin katsayısı iki, ürünlerin katsayıları toplamı üç. E, çok üçtür. üçten ikiye doğru, yani tepkime girenler tarafına doğru kayar. Doğru bir ifadedir. Kapta yetmiş derecede elli dereceden daha fazla tanecik bulunur. Biz denklemi yazarsak S artı R artı ısı eşittir iki K artı L şeklinde. Sıcaklığın elliden yetmişe geldiği gibi düşünelim. Sıcaklığın yükseldiğini. Sıcaklık yükseldiği zaman tepkime ürünler tarafına doğru kayar. Yani katsayılar iki iken üç. O yüzden tanecik sayısı çok olan yöne doğru kayması yetmiş derecedeki tanecik sayısının daha fazla olduğunu gösterir. dokuz E'dir. onuncu soru. Tepkimesi dengedeyken sabit sıcaklıkta kabın hacmi yarıya indiriliyor. Hacim azalırsa, hacim azalırsa, hacim yarıya inerse derişim iki katına çıkar. Derişimin artması tepkimeyi çok molden az mole doğru kaydırır. Tepkimeyi yazarsak iki tane S O iki artı O iki, iki tane S O üç. Girenlerin katsayıları toplamı üç, ürünlerinki iki. Yani tepkime ürünler yönüne doğru kayacaktır. Ürünler yönüne doğru kayması S O ikinin mol sayısını azaltır. S O üçün basıncını arttırır. Zaten hacmin azalması direkt basıncı, kısmi basıncı artıracaktır. Denge sabiti, sıcaklık değişmedi. Sıcaklık değişmediği için denge sabiti değişmez. O yüzden azalır, artar, değişmez seçeneği C seçeneğinde vardır. Soru on bir. İdeal pistonlu kapta bulunan A iki, B iki ve A B iki gazları dengededir. İdeal pistonu dikkat ediyoruz. Kaba sabit sıcaklıkta bir miktar helyum gazı ekleniyor. E ben kaba helyum gazı eklersem hacmi arttırırım. Hacim artırırsa, artarsa derişim azalır. Tepkime dengeye gelmek için az molden çok mole doğru kayar. A iki artı iki B iki eşittir iki A B iki. Katsayıları toplamı girenlerde üç, ürünlerde iki. Az molden çok mole kayacağını söylemiştik.
Yani tepkime girenler yönüne doğru kayar. Denge sabiti küçülür, değişmez. Çünkü sıcaklık sabit. Sadece sıcaklık değişir. Toplam basınç değişmez. Bu doğru bir ifadedir. Çünkü ideal pistonu kaptır. Toplam basınç dış basınç eşittir. Dış basınç değişmediği için toplam basınç değişmez. A B ikinin kısmi basıncı küçülür. E zaten hacim artmıştı. Hacmin artması her bir gazın ayrı ayrı kısmi basıncının azalmasına sebep olacaktır. Yalnız helyum ekledim. Helyumun basıncı artacaktır. on ikinci soru. Yukarıda sabit hacimli kapta gerçekleşen tepkimelerin kaç tanesinde sabit hacim ve sıcaklıkta basıncın değiştirilmesi dengeyi bozmaz? O zaman şu anlama gelir. Delta N değerinin sıfır olması. Yani girenlerin katsayıları ile ürünlerin katsayıları toplamının birbirine eşit olması gerekir. Birinci seçenekte üçe iki eşit değil. İkinci seçenekte bire iki eşit değil. Üçüncü seçenekte ikiye iki eşit. Burada değiştirmez. Dördüncü seçenekte ikiye iki gördüğünüz gibi. Beşinci seçenekte katıyı almayacağım. bire bir. E burada da eşit. O yüzden üç, dört ve beşte sabit hacim ve sıcaklıkta basıncın değiştirilmesi dengeyi bozmayacaktır. Bu da üç tane yapar. Dengeyi etkileyen faktörlerle ilgili dördüncü testimize geldik. Tepkimesi dengedeyken sabit hacimde ve sıcaklıkta kaba O üç ekleme, sabit sıcaklıkta kabın hacmini küçültme, sabit hacimde sıcaklığı düşürme. Hangileri yapıldığında K C'nin sayısal değeri değişir? K C'nin sayısal değerini değiştiren tek faktör sıcaklıktı. Sıcaklığın değiştiği tek cümlede yalnız üçtür. Dikkat ederseniz birinci ve ikincide sabit sıcaklık, sabit sıcaklık diye belirtmiş. O yüzden yalnız üç olur. Soru iki. Denge tepkimesinin yirmi beş derecedeki denge sabiti sıfır sıfır iki, doksan derecedeki denge sabiti on üzeri eksi dörttür. Dikkat ederseniz sıcaklık artıyor ama denge sabiti küçülüyor. Ters orantı var. Ters orantı varsa o zaman egzotermik bir olay meydana geliyor anlamına gelir. Tepkime egzotermiktir, doğrudur. Sıcaklık arttıkça tepkime ürünler yönüne doğru kayar.
iki x artı y iki, iki x iki y şeklinde denklemi yazarsam ısıyı ürünlere yazalım. Egzotermik olduğu için sıcaklığı arttırdım. Tepkime girenlere doğru kaydı. O yüzden ikinci seçenek yanlış. doksan derecedeki denge sabiti yirmi beş derecedeki denge sabitinden büyüktür. Yanlıştır. doksan derecede on üzeri eksi dört, yirmi beş derecede sıfır sıfır iki, on üzeri eksi dört değeri daha küçüktür. O yüzden A seçeneği yanlış olur. Pardon, A seçeneği doğru olur. Cevap A olur. Soru üç. Tepkimesine göre aşağıda verilen grafikte sistem T bir anında dengededir. Hangileri ayrı ayrı yapılırsa T ikideki duruma geçer. Bana Z'nin derişiminin azalması X ve Y'nin derişiminin artmasını istiyor. Sıcaklığı arttırmayı denememiz lazım. X artı Y eşittir Z. Isı ürünlerde sıcaklığı arttırdım. Tepkime tersine doğru, girenlere doğru kaydı. Girenlere doğru kayarsa X ve Y'nin derişimi artarken Z'nin azalır. O yüzden bir olur. Hacmi arttırmak diyor ikinci seçenekte. Hacim artarsa derişim azalır. Derişim azalırsa tepkime az molden çok mole doğru kayar. Dikkat ederseniz derişim azaldı. O zaman kabın içindeki bütün gazların aynı anda derişimlerinin azalması lazım. Ama burada grafikte böyle bir şekil yok. O yüzden iki yanlış olur. Ortama Z eklemek. Ortama Z eklesem Z'de ani bir artış olması lazım. Biz yine gösterelim. X artı Y, Z artı ısı, Z'yi arttırdım. Tepkime bu tarafa doğru kaydı. X artı Y arttı, Z de arttı. Yalnız grafikte Z'nin azaldığından bahsediyor. O yüzden üçüncü seçenek yanlış olur. Doğru seçenek A seçeneğidir. Dördüncü soru. Denge tepkimesinin ileri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden küçüktür. Delta H ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisiydi. Eğer ileri aktifleşme enerjisi küçükse o zaman sonuç negatif çıkar. Negatif çıkarsa o zaman egzotermik bir reaksiyon meydana geliyor anlamına gelir. Hangileri yapılırsa K L derişimi artar. K iki artı L iki, iki K L egzotermik bir tepkimeydi. Kaba K iki ilave edersem tepkime K L'nin olduğu yöne doğru art, kaydığı için derişimi artar. Kabı ısıtırsam tepkime girenlere doğru kayar. Yani K L'nin ters yönüdür. O zaman K L miktarı, K L derişimi azalır. Kabı soğutursam tepkime K L'nin olduğu yöne doğru kayar. O da K L derişiminin artmasına sebep olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Beşinci soru.
Tepkimesi için kapalı kapta gerçekleşen tepkimesi için yirmi beş derecede K C sıfır dört, kırk derecede K C sıfır sıfır dört. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor bana. Sıcaklığın artması K C değerini gördüğünüz gibi azaltmış. Ters orantı var. Ters orantı varsa egzotermik tepkimedir. Egzotermik tepkime ise ileri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden küçüktür. Doğru bir ifadedir. Çünkü delta H ileri eşik enerjisi eksi geri eşik enerjisidir. Burada sonucun negatif çıkması için ileri aktifleşme enerjisinin küçük olması gerekir. Birinci ifade doğrudur. Kap hacminin artışı tepkimeyi sola kaydırır. Ben burada X nedir? Y nedir? Z nedir? Bilmiyorum. Bilmediğim için de tepkimenin yönü hakkında yorum yapamıyorum. Burada yine X artı Y eşittir şey büyüktür Z. Herhangi bir bilgi verilmediği için bunun hakkında da kesin bir şey söyleyemem. O yüzden yalnız bir doğru olur. Soru altı. Denge tepkimesinde maddelerinden hangileri tek başına kaptan bir miktar çekilirse bütün maddelerin derişimi azalır diye soruyor. Deneyelim. Birincisi X artı Y eşittir Z. Ben X'i çekersem tepkime X'in olduğu yöne doğru kayar. Burada Y artış gösterir. O zaman birincisi olmaz. İkincisine bakalım. X artı Y eşittir Z. Y ekledim. Pardon, Y'yi çektim. Çekersem tepkime çektiğim yöne doğru kayar. Burada X'in derişimi artar. Bu da istediğim sonuç değil. Üçüncüsü X artı Y eşittir Z. Z'yi çekersem tepkime çektiğim yöne doğru kayar. Bu da hem X'in hem de Y'nin derişiminin azalması. Zaten Z'de çektiğim için azalmıştı. Yalnız üç olur. Soru yedi. İleri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden küçük olan delta H. İleri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisi e, küçük olduğunu söylüyorsa o zaman delta H'in işareti eksi olur. Yani tepkime egzotermik olur. Tepkimesinde sabit hacimde sıcaklık azaltılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. X artı üç Y eşittir iki Z artı ısı. Ben sıcaklığı azaltırsam tepkime sıcaklığı azalttığım yöne doğru kayar.
Tepkimenin ürünlere doğru kayması sıcaklık etkisinden dolayı K C'nin büyümesine sebep olur. Çünkü ters orantı var. Egzotermik tepkimelerde sıcaklığın düşmesi denge sabitinin büyümesine sebep olacaktır. O yüzden birinci seçenek doğrudur. Z'nin kısmi basıncı artar diyor. Tepkime Z'nin olduğu yöne doğru gitti. Z'nin olduğu yöne doğru gitmesi Z'nin kısmi basıncını, ama sıcaklık da düştü. Ama tepkimenin yönü Z'nin olduğu yönü olduğu için kısmi basıncının artmasına sebep olacaktır. Toplam molekül sayısı artar. Dikkat ederseniz girenlerin molekül sayısı dört iken ürünlerin iki, tepkimenin ürünlere doğru kayması dörtten ikiye doğru molekül sayısını azaltır. O yüzden Diyarbakır seçeneği doğru olur. Soru sekiz. Sıcaklık düşürüldüğünde ürünlerin mol sayısı arttığına göre hangisi doğrudur diye soruyor. Bir de yukarıda K P'nin K C eşit olduğunu söylüyor. Eşit olabilmesi için delta'nın sıfır, yani ürünlerin katsayıları girenlerin katsayılarına eşit olmalı. Burada A ile B'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi doğrudur. Sıcaklık düşürüldüğünde ürünlerin mol sayısı artması. O zaman tepkimeyi yazarsak A Y B Z şeklinde tepkimenin sıcaklık düşürüldüğünde ürünlere doğru kaydığını söylüyor. Demek ki ısı ürünlerde olsun ki sıcaklığını düşürdüğümüz zaman tepkime ürünlere doğru kaysın. Bu da şu anlama gelir. Minimum enerjili eğilimin girenlere doğru yanlış ifadedir. Çünkü ısının olduğu yöne doğrudur. Isı ürünlerde olduğu için minimum enerji ürünlere doğrudur. Sabit sıcaklıkta hacim azaltılırsa denge ürünler yönüne doğru kayar. Bu da yanlış bir ifadedir. Çünkü ürünlerin katsayısı ile girenlerin katsayısı eşittir. Hacim değişimi, basınç değişiminin tepkimenin yönüne etkisi olmayacaktır. O yüzden yanlışı istediği için doğru cevap Cizre'dir. Dokuzuncu soru. Tepkimesi dengedeyken işlemlerinden hangileri tek başına gerçekleştirildiğinde toplam mol sayısı artar diye sormuş bana. Bakalım birincisi A artı üç B eşittir iki C artı ısı. Sıcaklığı artırırsam tepkime girenler yönüne doğru kayar. Tepkimenin girenler yönüne doğru kayması katsayısı ikiden dörde doğru gitmesi. Bu da mol sayısının artmasına sebep olacaktır.
Bir doğru. Hacmi küçültmek. Hacmi küçültürsem derişim artar. Tepkime çok molden az mole doğru kayar. Az mole kayması mol sayısını azaltır. C gazı eklemek. Üçüncüde C gazı eklersem A artı üç B eşittir iki C. C'yi ekledim. Tepkime dikkat ederseniz girenlere doğru kaydı. Kat sayısı ikiden kat sayısı dörde doğru gitmesi mol sayısının artmasına neden olacaktır. Doğru seçenek E seçeneğidir. onuncu soru. Denge tepkimesine göre sistemin sabit sıcaklığı hacmi küçültülürse, hacim küçülürse derişim artar, tepkime çok molden az mole doğru kayar. Sabit sıcaklık olduğu için gazların kinetik enerjisi artar. Yanlış. Değişmez. Sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık ile doğru orantılıdır. Denge ürünler yönüne doğru kayar. X artı üç Y eşittir iki Z. Girenlerin katsayısı iki iken ürünlerin kat pardon ürünlerin katsayısı iki iken girenlerin katsayısı dört. Tepkime çoktan aza doğru kayması tepkimenin ürünler yönüne doğru ilerlediğini gösterir. Doğru bir ifadedir. X'in mol sayısı değişmez demiş. Tepkimenin ürünler yönüne doğru kayması X'in mol sayısını azaltır. O yüzden yanlış olan seçenek bir ve üç D seçeneğidir. on bir. Denge tepkimesine göre işlemlerinden hangilerinde denge sağa hareket ederken denge sabiti değişmez? Denge sabitini değiştiren tek faktör sıcaklıktı. Sıcaklığı düşürmek denge sabitini değiştirir. O zaman onu eledim. İkinci seçeneğe baktım. iki A eşittir üç B artı ısı. Ortamdan B'yi çekersem tepkime B'nin azaldığı yöne doğru, yani ürünlere sağa hareket eder. Doğru bir ifadedir. Basıncı artırmak, basıncı arttırmak, hacmi küçültmek, derişimi arttırmaktır. Tepkimeyi çok molden az mole doğru kaymasına sebep olur. Dikkat ederseniz iki A eşittir üç B tepkimesinde üç, iki. Tepkime çoktan aza doğru kayması tepkimenin girenlere doğru, yani sola doğru kayması anlamına gelir. O yüzden üçüncü yargı yanlış olur. O yüzden istediğimiz sonuç B seçeneğidir. on ikinci soru. Tepkimesi dengedeyken bir litrelik kapta bir mol A, iki mol B, dört mol C, iki mol D gazları bulunmaktadır. Aynı sıcaklıkta dengedeki B'nin üç mol olması için kaba kaç mol D gazı eklenmelidir diye soruyor.
Denklemi yazıyorum. A artı B eşittir C artı D. bir mol, iki mol, dört mol ve iki mol. bir litrelik kap birer litreye böldüğüm zaman zaten değer değişmeyecek. Direkt K C'yi bulayım. dört çarpı iki bölü bir çarpı ikiden K C değeri dört yapar. Bana B gazının üç mol olmasını istiyor yeni dengede. üç mol olacak ve bir miktar D gazı eklememi istiyor. Eklediğim N kadar olsun. D eklersem sistem dengeye gelmek için girenlere doğru kayar. Dikkat ederseniz iki molün üç mol olması için bir mol artması lazım. Katsayıların hepsi bire birdir. O zaman A da bir mol artar ama C ile D azalmak zorunda. Birer mol azalır. Sistem dengeye gelirse A'dan iki mol, B'den üç mol, C'den üç mol, D'den ise bir artı N mol olur. Sıcaklık değişmediği için K C değeri değişmez. dört değeri değişmeyecek. O zaman üç çarpı bir artı N bölü iki çarpı üç eşit olmak zorunda. üçler sadeleşti. Buradan sekiz eşittir bir artı N'den N değerini yedi mol bulurum. O zaman yedi mol D eklemem gerekir.